Çocuklar, merhabalar. Kur'an harflerinin son bölümüyle sizlerleyiz. Elif'in hikaye ve şarkıları ile öğrendiğimiz Kur'an harflerini bu bölümde bitiriyoruz. Hadi gelin kalan son harflerimizi de eğlenerek öğrenelim. K ile kelebek. Elif sevimli dostlar ormanını izlediği camın önünde yine dış dünyanın güzelliklerini keşfediyormuş. Küçük bir koza görmüş. Kozanın içinde kelebek olmayı bekleyen birinin olduğunu annesi daha önceden ona söylemiş. Tam acaba kelebek kozasından ne zaman çıkacak diye düşünüyormuş ki o sırada benekli kelebek kozasından çıkmasın mı? Sonra da gülerek Elif'in camına doğru uçmuş. Elif kelebeğin kanatlarını yakından görünce K, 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 K'dir benim adım, kelebeğe benzerim, sizi severim, hey diye K'nin şarkısını söylemeye başlamış. L ile leylek. Elif sevimli dostlar ormanında gezerken uzakta duran leyleği görmüş. Leyleğe dikkatle bakmış ve gülümseyerek "Leyleğin ne kadar da uzun bacakları var, tıpkı L harfine benziyor" demiş. Elif'in kendisini izlediğini fark eden leylek uçarak uzaklaşmış. Elif, leyleğin arkasından şaşkın şaşkın bakarken L'nin şarkısını mırıldanıyormuş. L, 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 L'dir benim adım. Leyle çok benzerim, sizi severim, hey. M ile mendil. Elif daha sonra ormanda kuzu M'yi görmüş. Kuzu M elindeki mendili bükmüş, etrafı temizliyormuş. Elif bükülmüş mendili görünce M, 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 M'dir benim adım. Mendilimi bükerim, sizi severim, hey diye M'nin şarkısını söylemiş. Ablası şarkı söylerken odaya gelen Zeki, "Ablacığım, sen bu şarkıyı söyleyince benim aklıma da bir şarkı geldi" demiş ve başlamış şarkı söylemeye. Kuzu kuzu me, gel elime, ot vereyim sana sevgiyle.
N ile nene. Elif üzgün bir şekilde, "Zeki, nenemi ne kadar özledim bilemezsin" demiş. Zeki ablasına, "O zaman dışarı bak, sana bir müjdem var" demiş. Elif gözlerine inanamamış. Daha sözleri bitmeden nenesini kapıda görmek onu çok heyecanlandırmış. Ne, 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 nedir benim adım? Nenemi çok severim, sizi severim, hey diye N'nin şarkısını söyleyerek kapıyı açmaya gitmiş. V ile veteriner. Elif ve Zeki nenelerine sarılmışlar. Elif'in nenesinin elinde bir ördek, bir de sürpriz paket varmış. Nenesi sürpriz paketi eve bırakır bırakmaz, "Torunlarım, bu ördek hiç iyi görünmüyor. Onu hemen bir veterinere götürmeliyiz" demiş. Aceleyle veterinere gitmişler. Veteriner önce ördeği güzelce muayene etmiş. Muayene bittikten sonra ördeğe ufak bir iğne yapmış. Bir de hap vermiş. Sonra da "Ya Şafi, Allah'ım sen şifa ver" demiş. Ördek iyileşmiş. Bunu gören Elif sevinçle V'nin şarkısını söylemeye başlamış. V, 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 V'dir benim adım. Veterinere gidelim, sizi severim, hey. H ile helikopter. Elif, Zeki ve neneleri veterinerden dönerlerken oyuncakçının önünden geçmişler. Çocuklar helikopter maketine çok dikkatli bakınca neneleri de onları mutlu etmek için maketi almış. İki kardeş sevinçle nenelerine sarılmışlar. Sonra da yapbozu oluşturmaya başlamışlar. Elif önce helikopterin gövdesini eline almış. Zeki de pervanesini takmış. Elif, "Tamam, buldum, bu da kuyruğu olmalı" diyerek kuyruğunu takmış. Son olarak Zeki de direksiyonu helikopterin gövdesine yerleştirmiş. Elif birden, "Aa, Zeki bak, helikopterin gövdesi tıpkı H harfine benziyor" demiş. Kısa süre sonra helikopter tam oynanacak hale gelmiş. O gece Elif'lerin evinde büyük bir sevinç varmış. Yatma vakti gelene kadar bir Elif bir Zeki, bir Elif bir Zeki sıralarını şaşırmadan helikopterle oynamışlar ve neşe içinde H'nin şarkısını söylemişler. H, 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 H'dir benim adım, helikoptere benzerim, sizi severim, hey.
La ile iki arkadaş. Elif uyku vakti gelince yatağına yatmış ve derin bir uykuya dalmış. Sonra güzel bir rüya görmeye başlamış. Rüyasında uzun bacaklı leylek Elif'i ziyarete gelmiş ve ikisi çok yakın arkadaş olmuşlar. İkisi bir araya gelince el ele tutuşup La'nın şarkısını söylemeye başlıyorlarmış. La, la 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 la, La'dır benim adım, Elif'i çok severim, sizi severim, hey! Rüyasında onları birlikte gören herkes La harfine benzetiyor ve la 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 demeye başlıyormuş. Y ile yemek. Elif'in bu güzel rüyası devam ediyormuş. Leylek ve sevimli dostları Elif'e merakla sormuşlar. Elif'cim, annenin çok güzel yemek yaptığını duyduk. Rica etsek o lezzetli yemeklerinden bize de yapar mı? Elif, hemen anneme soralım. Sizin bu ricanızı kırmaz diye cevap vermiş. Elif'in annesi bu teklifi hemen kabul etmiş. Bildiği ne kadar güzel yemek varsa hepsini yapmış. Sevimli Dostlar Ormanı'na kocaman bir sofra kurulmuş. Elif'in ailesi ve dostları bu muhteşem sofraya oturmuşlar. Önce hep birlikte Bismillahirrahmanirrahim demişler. Sonra bütün yemekleri yemişler ve verdiği nimetler için Allah'a şükretmişler. Elif birden annesinin sesiyle bu güzel rüyadan uyanmış. Kalkmış, elini yüzünü yıkamış. Sıra yatağını düzeltmeye gelmiş. Gelmiş gelmesine ama hala gördüğü o güzel rüyayı unutamıyormuş. Sonra camın önüne gelerek rüyamdaki yemek kabı ne kadar da Y harfine benziyordu demiş. Arkasından ormana bakarak Y'nin şarkısını söylemeye başlamış. Y, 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 Y'dir benim adım, yemeğimi hep yerim, sizi severim, hey! Kim bilir Elif'i daha ne sürprizler bekliyormuş. Evet kuzucuklarım, Kur'an harflerinin hepsini tanıdık sizlerle. Benim güzellerim hepsini öğrenmiştir bile. Aferin size. Görüşürüz. Hoşça kalın.